Herkese merhaba. Döküm kalorifer peteği boyama işi yapacağız bu videomuzda. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Döküm kalorifer peteklerinin boyanması diğer panel peteklerin boyanmasına göre biraz daha zor ve uğraştırıcıdır. Şimdi hem anlatmaya çalışalım hem de boyayalım. Boyamaya başlamadan önce tozunu, kir ve pasını iyice temizlemeliyiz. Zemine boya damlamasın diye zemini korumalıyız. Döküm kalorifer petekleri toz ve kir tutmaya daha müsaittir. Bir fırça yardımıyla, hatta gerekirse elektrikli süpürgeyle aralarındaki tozlar iyice temizlenmelidir. Kabaran yer, boyası kalkmış yer varsa bunları da iyice kazımalıyız ve zımpara yapmalıyız. Şimdi bizim bu petekte kabaran bir yer olmadığı için zımparaya gerek duymadık. Sadece tozunu alıyoruz. Temizleme işi bitti ve şimdi boyaya başlayabiliriz. Biz burada su bazlı bir boya kullanacağız. Ama solvent bazlı ya da sprey boyayla da boyanabilir. Biz burada dairenin tamamını boyadık. Tavanlar ve duvarlar olmak üzere. Petekleri de aynı duvar boyasıyla boyuyoruz. Bu duvarları boyadığımız boyayla rahatlıkla boyayabiliriz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yeter ki boyamız kaliteli olsun. Bu peteği boyamak için bize bir fırça, bir de küçük rulo lazım. Parmak rulo. Önce fırçayla rulonun girmediği yerler boyanıyor. Daha sonra ruloyla aralar ve peteğin tamamı boyanıyor. Zaten fırça buralara girmez. Peteği boyayacağımız boyanın biraz katı olması gerekiyor. Ona da dikkat edelim. Ruloyu bolca boyaya batırdıktan sonra ruloda bol boya varken ilk önce boyanın zor temas ettiği köşeler, kenarlar, görünmeyen yerler, ilk önce oralara ruloyu sürmek gerekir. Çünkü oralara boya zor temas eder. O yüzden ruloda boya bolken ilk önce bu işlemi yapalım. Daha sonra dağıtalım ruloyla fazlalık boyaları. Sonra tekrarlayalım hep aynı bu şekilde. Ama fazlalık boya bırakmamaya dikkat edelim. Fazlalık boya varsa hemen onu ruloyla dağıtalım. Düzgün bir görüntü olsun çünkü. Rulonun ucunu kullanarak peteğin kenarlarına, köşelerine iyice boyayı uygulamalıyız. Bu şekilde devam ederek birinci kat boyayı tamamlamış oluyoruz. Ve kurumaya bırakıyoruz.
Kuruma süresi hava sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Su bazlı boyalar solvent bazlı boyalara göre biraz daha çabuk kurur. Normal ısıda iki saat beklemesi yeterlidir. Tabii iki saat bekledik diye de hemen ikinci kat boya yapmaya başlamayalım. Önce bir kontrol etmek gerekir. Elimizle kontrol edelim. Baktık kurumuş. Ondan sonra ikinci kat boyaya başlayabiliriz. İkinci kat boya da aynı şekilde. Bazı durumlarda üçüncü kat boya da gerekebilir. Alttaki boya koyu bir renk ise biz de açık renk boya yapıyorsak üçüncü kat boya gerekir. O zaman bir üçüncü kat daha boya uygulayacağız. Böylece petek boyama işimiz bitmiş oluyor. Ayrıca panel kalorifer peteği nasıl boyanır adlı videomuz da var. Dilerseniz bu videonun sonunda onun linkini veriyorum. Onu da seyredebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımı beğenirseniz memnun olurum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.